Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu trend kek iple yapılan ve ipi tek defada başka ipe ihtiyaç duymadan kullanabileceğiniz çok güzel bir model göstereceğim. Evet, modelimizde <laughs> şu anda göstermiş oldum arkadaşlar. Buradaki modelin aynısını yapacağız arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereyim bu modeli nasıl yaptığımı. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ben şimdi sizlere baştan sona bütün detaylarıyla göstereceğim. Modelim için arkadaşlar dediğim gibi bir tane kek ip yeterli. Tabii siz daha uzun, daha büyük istiyorsanız bunu kendi bedeninize göre ayarlayarak yapabilirsiniz. Bu şekilde böyle kalın bir ip bu. Ve bunun için ben 4 numara tığ kullandım. Şimdi modelimize başlıyoruz. Şöyle önce ilmek yapıyorum. Pardon. İlmeğimi attım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektikten sonra ilk yaptığım zincirin içerisine tığımı batırarak şöyle bir halka oluşturdum. Sonra 1, 2 zincir çekerek şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Buradaki zincirimi normalde sayarım ama bu modelde dönüş olarak kullanacağımız için şimdi dahi saymıyorum. Şöyle 1, 2, 2 tane trabzan yaptım. Arasında bir tane zincir çekiyorum. Tekraren aynı boşluğun içerisine yine ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar bir tane zincir ve yine şöyle bir ikili trabzan yaptık. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Sonrasında geri dönüş yapabilmek için dönüşlerde her zaman 1 2 zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Sonra tığın başına dolayarak şuradaki zincirin içerisine şöyle yine 1 2 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane ikili trabzan. Sonra yine bir tane zincir, aynı yere 2 tane ikili trabzan. Modelimiz aslında tamamen bunlardan ibaret olacak. Bu şekilde yapacağız. Ama burası ilk iki sırada aynı yere 3 tane yapacağız. Şurayı kullanmıyoruz. Şu kısma delik yapmıyor. Bu deliğe bir şey yapmıyoruz. Sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere yine şöyle 3 tane ikili, yani 6 tane ikili trabzan yaptım. 2 tanesinden sonra aralara birer tane zincir yaptım. Tekrardan şimdi geri dönüş yapıyorum. Şimdi modelin üzerinde, hatta şurada bir çalışmam var benim. Ön çalışma yapmıştım bu şekilde. Bu çalışmadan gösterecek olursam arkadaşlar, bakın şurası 6 tane trabzan, üzerine bir 6 tane daha trabzan yapıyoruz. Şu kısımda artırma yapıyoruz. Şöyle bu kısım artırma kısmı, sonrasında şu kısımda modelin alt kısmı, yani böyle hani tırtıklı olan kısım diyeyim. Burada hem kesme yapıyoruz, bazı yerlerde artırma yapacağız. Yani hem kesiyoruz hem artırıyoruz bu sırada. Şimdi dediğim gibi şurada 6 tane trabzan yaptım. Üzerine bir 6 tane daha trabzan yapıyorum. Şurası artırma kısmı arkadaşlar. Modelimizi şu şekilde tutarsak, bu ip kalın olduğu için böyle bu bebek ipi. Şimdi şuraya dilerseniz şu kısma bir işaretleyici koyabilirsiniz. Ben bir koyayım. Şimdi bu şekilde işaretleyiciyi koydum. Bu taraf, yani bunu ben koydum. Niye koydum? Hep burayı artıracağız. İlk başta biraz karışık geliyor. Ya ben bunu yapamam diyorsunuz ama bu işaretleyiciyi koyduğunuz zaman hiçbir şekilde hata yapma imkanınız yani azalmış oluyor diyebilirim. Şimdi geri dönüşlerde dediğim gibi iki tane zincir çekiyoruz. Geri döndük. Geri dönünce de şu boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Aynı yere yine iki tane trabzan yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Bu model üzerine devam edecek. Hep böyle böyle giderek bunlara V diyebiliriz. Şöyle V şeklinde V'lerle devam edecek. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Şuraya şöyle geçiş yapıyorum. Bir ikili trabzan, sonra yine aynı yere iki tane ikili trabzan. Bir de modelimiz arkadaşlar her 4 tane de bir eksilerek devam edecek. İlk başta böyle eksilteceğiz. Sonra yine devamında göstereceğim. Karıştırmayayım şimdi. Bu şekilde burası bakın tekrar dönüş kısmı. Burada herhangi bir işlem yok. İki tane zincir çektim. Geri döndürüyorum. Buraya bir iki trabzan, sonra yine bir zincir, iki trabzan.
Bir zincir. Şimdi burası artırma olan kısım dedim ya. Buradan geri döndüğümüzde buraya geliyoruz ve şurada alttaki yaptığımız iki sırada yaptığımız işlemin aynısını burada gerçekleştiriyoruz. Yani buradaki V'nin içerisine 6 tane trabzan yapacağız. Normalde hep 2 tane yapıyoruz. Yani 4 tane yapıyoruz. Buraya 6 tane yapacağız. Şöyle bakın, şu arayı atlıyoruz. Şu V'nin ortasına. Şöyle bir, şöyle 2 trabzan arasında bir zincir. Tekraren 2 tane trabzan, araya bir zincir, tekraren 2 tane trabzan. Model zor gibi görünüyor bu aşamadan sonra. Buraları geçtikten sonra o kadar kolay ki ben çok işim olmasına rağmen 2 günde bitirdim bu şal modelini. Hani şal fular olarak kullanabilirsiniz. BAKTÜS şal deniliyor. Kovboy tarzında bir şal modeli. Yine 2 zincir çektim, geri döndürdüm. Burada şimdi artırma yaptığımız için burada yeniden bir tane V oluşacak. Şurada bakın 2 tane V vardı. Şurada da 2 tane olmuş oldu. Ama burada artırma yaptığımız için V sayısını, şunların sayısını 3'e çıkartmış olacağız. Yani şuraya 1 V yapıyoruz. 2 trabzan, 1 zincir, 2 trabzan. Çok oyalamamak için burada biraz hızlı geçiyorum. Eğer hızlı gelen arkadaşlar varsa videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Şimdi yanındaki V'ye geçtim. Burada bakın bir tane V oldu. Buraya da bir tane V yapıyorum. Bu yaptığım artırmayı, şuradaki artırmayı bütün şal bitene kadar yapıyoruz. Eksiltince de azaltınca da hep aynı artırmayı yapacağız. Burası hiç değişmeyecek. Şu kısımlar değişecek. Şimdi burayı yine 1 2 tane yaptım. Şuraya herhangi bir işlem yok arkadaşlar. Burası bölüm olarak düşünebilirsiniz. Bunlar ayırma kısımları. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Şuraya geçiyorum. Burada artırma yapmadığımız için yine V yaparak ilerliyoruz. Şöyle. Pardon arkadaşlar. Şimdi 4 taneden sonra burayı yapmıyoruz. Burası şu kısım. 1, 2, 3, 4 tane. Burada 1, 2, 3, 4 taneden sonra bir tane eksiltme. Burayı unuttum. Çok özür diliyorum. Şöyle tekrar 2 zincir çekip geri dönüyoruz. Burası ince bir şekilde devam edecek. Sonrasında kalınlaşacak. Kalınlığını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu şekilde tek bir ipten bu modeli çıkartabilirsiniz. Geri dönüşümde yine artırma yapmadım. Çünkü artırma kısmı burası, işaretleyicinin olduğu yer. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Buraya geldiğimizde yine alttaki gibi artırma yapacağız. Yani bir sırada artırma yapıyoruz. Bu şekilde dönerken sonrasında artırma yapmıyoruz. Hep dönüşlerimizde artırma yapacağız. Yani aynı yere, aynı deliğin içerisine 6 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde artırmayı yapmış oldum. Şimdi burada 2 tane oldu. Tekrar 2 tane yapınca, yani bir defa gidip tekrar dönünce yine burada keseceğiz. Şu kısım oluşacak bu sefer de. Sonra bir iki zincir çekiyorum. Artırma yaptığım için geri dönüyorum. Ve şu boşluğun içerisine bir tane V yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Hep bir zincir. O zincir sayısı hiç değişmiyor. Aralarda sanki iki zincir varmış gibi duruyor ama bir tane zincir var. V'lerin arasında da yine bir zincir var. Şöyle bakın, artırmayı yapmış oldum. Şimdi buraya tekrar geleceğim. Tekrar geri döneceğim. Şöyle bu şekilde. Şimdi bir iki zincir geri dönüyoruz. Şöyle 1 2. Sonra bir zincir, tekraren 1 2 trabzan. Tekrar şuraya şuraya gelerek şurada artırma yapacağız. Şuraya kadar bir gelelim. Hatta artırmamızı da yapalım. Çok fazla vaktinizi almayayım. Bakın bu şekilde şurada 1, 2, 3, 4. 4 tane V yapmış olduk. Tekraren buraya kadar geldik. Şöyle gelip burada 6 tane trabzan yaptık. Buralar dediğim gibi hiç değişmiyor. Bu işaretleyicinin olduğu taraf hiç değişmeyecek. Biz şimdi şu iki kısmı yapmış olduk. Şimdi burada tekrardan buraya atlayıp buradan devam ederek yine burada artırmalarla ilerleyeceğiz. Yine şöyle kısaca göstermiş olayım hızlı bir şekilde.
Şöyle bir tane V yaptım. Yine bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanına yine bir V yapıyorum. Bu şekilde. Sonra buraya geleceğim. Buraya bir zincir, yine bir V, bir zincir, bir V. Bakın bu şekilde. Şimdi burası 4 tane olduğu için burayı hep aklınıza tutun. Artırma kısımlarında burada hep bir tane eksilteceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi geri dönüşte şöyle göstermiş olayım. Geri dönerken ne yapıyorduk? Her zaman burada artırma yapıyorduk. Bir sırada artırma yaptık. Burada yapmadık. Yapacağız, yapmayacağız. Bu şekilde devam edecek. Yine burada bir tane V yapmış oluyoruz. Burada hep artırıyoruz. Burada eksiltiyoruz. Ama ne zaman? Burada 4 tane olduğu zaman. Yani şu V'lerden sırasıyla saydığımızda 4 tane olduğu zaman devam edeceğiz. Şimdi ben bir miktar yapayım. Sonrasında bunun hani ne kadar yapmamız gerektiğini göstereceğim. Ben çalıştığımın üzerinden hani bir tanesini bitirdim. O şekilde yaparaktan sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir miktar yaptım. Sizlere bunu biraz minyatür olarak göstereceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane bu şekilde yaptık. Diyelim ki burası tepe kısmı, yani en son artıracağınız yer kadar. Bunu sizler hani kendi ölçünüze, ipinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu kek iplerden, bu ipten tam olarak çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu şalda, yani ben baktüs şalda ne kadar yaptığımı onu göstereceğim. Şalın açılmış hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kenarındaki şu kısımları sayarsak toplamda 13 tane. 13 tane bu şekilde yapıyoruz. Ta ki şu kısma kadar. Bu kısımdan sonra yaptığımız işlem değişecek. Yani şu kısımla şuradaki kısımlar birbirinin yansıması olacağı için şöyle mesela diyelim ki katladık. Katladığımızda tamamen aynı olması gerekiyor. Onun için de burayı şöyle, şurada ufak bir ayrıntı var. Orayı göstereceğim. Bakın dediğim gibi burası tepe kısmı. Yani en son uzattığım yer. Sizler burayı kendi ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle ölçü verecek olursam şöyle metremi aldım. Şöyle uç kısmından şuraya kadar toplamda şöyle düzelteyim.
Yani ortalama 27 santim bu şekilde eni genişliği. Sizler dediğim gibi bunu artırıp eksiltebilirsiniz. Ama burası hani bu genelde hani dediğim gibi kovboy tarzında kullanılan bir şal olduğu için hatta fular olarak da kullanılabilir. Atkı gibi de çok güzel olur bence. Kullanılabilir. Bu şekilde yani dediğim gibi bu ipten bu kadar çıkıyor. Sizler bunun ölçüsünü tamamen değiştirebilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Hani bu ipler elimde tek olarak var benim. Ve ben bu şekilde değerlendirmek istedim. Çünkü ipin devamı yok ve çok da satılan bir ip değil. Onun için ben böyle uygun gördüm. Sizler bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şuradan şu kısmın nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi şurayı tepe olarak düşünelim. Şöyle burada artırma 4 tane yaptıktan sonra şu kısımda artırma yaptık. Sonrasında burayı alttaki gibi ilerleyerek şuraya kadar bir gelelim. Ve dediğim gibi arkadaşlar ben şöyle biraz önce dediğim gibi şuraya kadar 2 tane kalana kadar, 2 tane V kalana kadar geldim. Şurada 2 tanesini bırakıyoruz. Dedim ya şöyle yansıması olacak. Burayı bu şekilde 2 tane bırakacağız. Şurada ufak bir detay var. O detayı hemen gösteriyorum. 1 2 zincir çekiyoruz. Sonra buraya yine bir V yapıyoruz. Sonra bir zincir, yine 1 2 trabzan. Sonra bir zincir diye bu şekilde geleceğiz. Şimdi şurayı tekrar şuraya gelelim. Burada artırmamızı yapalım. Mutlaka bakın burası artırmanın olduğu yer. Artırmamızı yapalım. Tekrardan şuraya kadar dönüp buraya kadar gelelim. Bakın dediğim gibi buraya kadar tekrardan geldim. Şöyle gittim. Buraya kadar geldim. Gösterdiğim detay şurası arkadaşlar. Normalde burada ne yapıyorduk? Şuradaki gibi 4 tane yapıyorduk. Hani 4, 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde V'lerden yaptıktan sonra kesme işlemi yapıyorduk. Ama burada bir tane atlıyoruz. Şöyle katladığımız zaman şuradaki 2 tanesi buradaki 4 tanesine denk geliyor. Şurası da şöyle birer birer eksiltme yapmıştık ya. Burası da şöyle mesela şurada ne yapmıştık? Şu şekilde daha iyi anlaşılır. Burada bir tane kalınca tekrar geri dönmüştük. Ama şimdi bu şekilde tutayım daha iyi anlaşılır olur.
Burada bir tane yapmıştık. Sonra eksiltirken iki tane atladık. Sonra tekrar geri döndük. Burada 4 tane olmasını beklemeden bir tane, yani bir defa gidip geldikten sonra tekrardan buraya artırma yaptık. Ve bu şekilde eksiltme yapmış olduk. Bu şekilde azaltaraktan ilerlemiş olacağız. Hatta şöyle bile bu modeli bebek yakalarında bile kullanabilirsiniz. Hani örgülerinizin yakasına ayrıyeten farklı dantel tarzında kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar bakın şurada iki tane eksiltme yapacağız. Ben burayı biraz dağılmışım, fazla yapmışım. Burası değil. Bakın şurası şöyle katladığımızda denk düşüyor. Tamamen aynısı oluyor. Şöyle iki tane atlıyoruz. Her burayı artık iyice azaltıp şu şekli verebilmek için burayı iki tane eksiltiyoruz. Biraz önce bir tane fazla yapmışım. Şimdi yine bir iki zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Geri döndüğümüzde yine V yapıp burada, burada, burada artırma yaparak gelelim. Bakın gördüğünüz gibi burada artırmamı yaptım. Şimdi tekrardan geri döndüğümde, hatta şöyle minyatür olarak dedim ya, minyatür olacak. Şöyle göstermiş olayım. Şimdi şurada yine şu kadar yapacağız. Yani iki tane daha V yapacağız. Öyle yapıp gelelim. Dediğim gibi iki tane V yaptım. Şöyle katladığımızda bakın yine şöyle şalın tamamen ucunu gösteriyorum arkadaşlar. Tamamen dediğim gibi şurayı istediğiniz kadar büyütüyorsunuz. Sonra ikişer ikişer keserekten eksiltme yapıyoruz. Dediğim gibi şuradaki, pardon ters tutuyorum. Şu şekilde şuradaki iki tane kesme buradaki 4 tane V'ye denk geliyor. Şimdi tekraren geri dönerek şurada yine artırma yapacağız. 2 zincir çektik. Şurada iki tanesini bırakmış olduk yani. 2 tane trabzan, bir zincir. 2 tane trabzan, bir zincir. Şuraya yine artırma. Bütün şal bitene kadar bu artırma değişmiyor. Tam dibine kadar artırmayla ilerliyoruz. Nasıl başladıysak o şekilde bitecek.
Yani bakın şurada iki tane iki sırada artırma yapmıştık ya. Burada da aynı şekilde devam edecek. Şimdi iki tane V'yi yaptım. Şurada bir artırma yapacağım. Tekraren geri dönüyorum. Şöyle bir dakika iyice bakayım. Hatta artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Burada tabii şöyle bir V yapıyoruz. Şöyle artırma yapayım. Diğeriyle tamamen aynı olacak dedik çünkü. Diğer ucuyla. Burada ikinci sıramızda artırma yapmıştık. Tekraren şimdi şöyle ters çeviriyorum. Yine 1 2 zincir çektim. Şuraya bir bakayım arkadaşlar. Sanki yanlış yaptım gibi geldi. Hatta şöyle şurayı yapmayalım. Böyle bu şekilde. Tam o zaman denk düşmüş oluyor. Ben yine diğerine bakayım. Ona göre size göstereceğim. Evet. Bunun da aynısını yapmışım arkadaşlar. Bakın şöyle yapıp tek bıraktıktan sonra ipimizi kesiyoruz. Bu şalın ucu da bu şekilde. Kesmedim ben burayı. Belki hani püskülden sonra yaparım diye. Şöyle burayı da kesip bitiriyoruz arkadaşlar. Modelimiz tamamen yapım şekli bu usul üzerine yapılıyor. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de anlamışsınızdır inşallah. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce. Bu ipimde maalesef ki bir hata vardı. Şuradan normalde renk geçişinde griden sonra yeşil gelmesi gerekiyordu. Şuradaki gibi. Şöyle diyeyim, hatta pardon, kahverengi. Griden sonra kahverengi, kahverenginden sonra yeşil gelmesi gerekiyordu. Ama burada bir fabrikadan <laughs> dolayı hata olmuş olabilir. Burada griden sonra sarı geldi. Onun için bu ipimden benim bu kadar kaldı. Daha önceden almıştım ben bunu, çok önceden almıştım. O ipimin fazla eksiğini bu şekilde tamamladım. Tamamen bakın sonrasında iki renkten sonra şalım bitmiş oldu. Ama bunu tam düzgün bir şekilde ayarlasalardı tam denk düşecekti. İpim de böyle artmış olmayacaktı. Şu ipimi değerlendirdim ben.
Şöyle tamamen bitmiş halini göstereyim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Püskül yaptım ben buna. Buna yapmadım pardon. Diğer şal modelimde püskül yapmıştım. Dilerseniz o şekilde de oradan izleyerekten de şalın kenarına püskül yapımında oradan izleyebilirsiniz. Hani ben videoyu uzatmamak adına yapmadım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.